Merhabalar herkese. Adaylar turnuvasına katılacak olan son iki kişinin belirleneceği Grand Prix turnuvalarının ikincisi Belgrad'da şu sıralarda oynanıyor. Yarı final heyecanı vardı dün ve bugün ve ben sizlerle dünden bir oyunu paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Rapport var, siyah taşlarda Lagrave var. Bugünkü oyun henüz devam ediyor. Onu da bekledim. Belki hani finale çıkan ismi söyleyebilirim size diye ama henüz belli değil. O yüzden ilk oyunla karşınızdayım. Rapport beyazlarla D4 ile başlamış ve at F6'nın ardından C4, siyahlar G6 ile yoluna devam edince yani Lagrav'ın siyah taşlarda D4'e karşı Grünfeld oynadığını biliyoruz. At C3'ün ardından D5 Grünfeld savunması şimdi tercih ediliyor. C çarpı D5, at çarpı D5, E4 ile at istendikten sonra at çarpı C3 ve B çarpı C3 hamleleri geliyor. Tabii ki bu tahtayı gördüğümüz zaman özellikle satranca yeni başlayanların anlamakta güçlük çekeceği bir tahta var. Fakat en üst düzeylerde tercih edilen varyantlardan bir tanesi bu Grünfeld savunması. Fil G7 ile yoluna devam ediyor Lagrave ve fil C4 gelişiminin ardından C5 ile beraber tabii ki hem D4 baskısını arttırdı hem de merkezde söz sahibi olmak istiyor. Bu piyon yapısını dağıtmak istiyor. Aynı zamanda filin çaprazını da değerlendirmek, açmak istiyor burada siyahlar. Açılışın temel fikirlerinden bir tanesi de bu zaten. At E2 ile D4 desteklenince kısa rok, fil E3 ile tekrar D4 desteklenmiş. At C6, D4 tekrara baskı yapılıyor ve kale C1'e geliyor şimdi. Kale C1 ile beraber artık filin bu çaprazından kurtulmuş oldu kale. Herhangi bir kırışta yani herhangi bir baskıdan açmazda kalmayacak artık. C çarpı D4 almış burada Lagrave. C çarpı D4'ün ardından vezir A5'te şah çekiliyor. Şimdi yani fil D2 tercih etmemiş veya vezir D2 tercih etmemiş burada. Vezir çarpı D2'den sonra tabii D4 istekleri olduğu için şah çarpı D2 alması gerekirdi beyazların ama burada Rapport'un tercihi kale C3 olmuş ki bilgisayar tarafından da bakıldığında en doğru hamle bu. Oyuncuların açılış hazırlıkları zaten özellikle düz klasik varyantlarda buraya kadar geliyor. Buraları hatta geçebiliyor da diyebilirim. Burada E5 oynuyor Lagrave. Dediğim gibi D4 baskısı artarken bu çaprazı yine açmak istiyor ki C3'te bir kale konduğunda o çapraz iştahımızı kabartıyor siyah olarak. Fakat beyazlar da o çaprazın açılmaması gerektiğinin farkında. D5 oynuyor ve o çaprazı E5 piyonuyla, rakibin kendi piyonuyla kapatmış oluyor. At D4'e yerleşmiş şimdi Lagrave ve at D4'ün ardından da fil D2'ye dönülmüş Rapport tarafından. Şimdi açarak vezir istekleri olabilir. O yüzden belki bir taktik hamlelere bakmak lazım ama bu kale açarak çok da değerli bir taş isteyemiyor açıkçası. Bu yüzden fil D7 ile Lagrave gelişimini sürdürmüş. Fil D7'nin ardından at çarpı D4, E çarpı D4 ve kalenin C1'e döndüğünü, D2'deki filin ise gizli bir şekilde vezire baktığını şu anda söyleyebiliriz. Açarak bu vezir A3 karesine gitmiş ve vezir A3'ün ardından vezir B3'te Rapport demiş ki gel vezirleri değişelim.
Hay hay demiş Lagrav'da vezir çarpı B3, fil çarpı B3'ün ardından kale A E8. Şimdi normal şartlarda tahtaya baktığımız zaman beyazlar rok atmadı, siyahlar rok attı. Vezirlerin tahtada bulunmadığı yapılarda hani şahın merkezde bulunması, belki hatta yeri geldiğinde E2 karesine gitmesi görülebilecek şeyler. Kale bağlantısını sağlamak adına ve H'taki kaleyi oyuna katma adına. Fakat buradaki olaylardan bir tanesi özellikle kalenin C7'ye gelişleri. Yani kale C7'de 7. yatayda hem D7'ye hem B7'ye baskı yapacak. Senin fil C6'larını benim D5 piyonum engelliyor. Bu yüzden sanki buna önlem alabilirdi Lagrave kale C8 gibi hamlelerle. Fakat burada Lagrave kale A E8 oynuyor ve diyor ki ya sen rok atmadın ve E1'deki şahına, özellikle E4'teki piyonuna ben şu anda baskı yapıyorum ve bu baskıya devam edeceğim diyor. Bu planı uygulamaya karar veriyor. Fakat bu plan ne kadar doğru birazdan daha net göreceğiz. Çünkü F3 oynandı ve F3'ten sonra sen E4 piyonunu vermiyorum ben. Şahım için de artık yani rok da atabiliyorum istediğim zaman. Onun yanı sıra şahı F2 gibi bir kareye de gidebiliyorum E hattında bulunmayan. Burada Lagrave bir tane daha cesur ve nasıl diyelim istekli bir karar daha veriyor. Rakibinin şahının E1'de bulunmaması gerektiğini düşünüyor ve oraya baskı yaparak F5 ile E4 baskısını sürdürüyor. Şimdi bu çok tehlikeli. Neden çok tehlikeli? B3'teki filin çaprazı şaha doğru, G8'e doğru bakan çapraz açıldı. D5'te çok tehlikeli bir piyon var ve D6 hamlesi artık bedava. Çünkü şah çekerek geliyorum. Onun dışında kale C7 inebiliyordu rakip ve sen buna karşı da bir önlem almamış oldun. Burada sıkıntılar baş göstermeye başlıyor. Eğer Lagrav'ın bu E4 piyonu rakibin bu kale C7'lerden D6'lardan daha baskın çıkmazsa oyunu kaybedebilir. Bakalım. Kale C7 oynamış hemen Rapport diyor ki ver fili, fil B5'e gidince filin orada bulunmasını, o çaprazda bulunmasını istemiyor. Yani sen D7 karesine bakma kardeşim diyor. A4 ile tekrar fili istiyor. Fil nereye gidecek? Belki A6'ya gidebilir B7'yi savunmak için ama artık dediğim gibi Lagrave kendi planını daha körü körüne savunmak durumunda. Fil D3'e geliyor ve bir taraftan tabi rok attırmıyor rakibine. Kısa rok attırmıyor ki H1 karesi kullanılsın. Diğer taraftan da E4 baskısını sürdürüyor burada ve şimdi bahsetmiş olduğum D piyonu hamleleri ve D piyonunun daha kuvvetli bir piyon olması yavaş yavaş gerçekleşiyor. D6 şah çekiyor B3'teki fil ve şah S8'e gidince bir de D7, yani D6 D7 force bedava hamleler oldu çünkü bir tanesini şah çektik, bir tanesinde ise kaleyi istedik. Çift filli konumlar özellikle Az piyonlu, açık çaprazlı yapılarda çok tehlikelidir. Burada kale B8'e kaçıyor Lagrave. Kale B8'le beraber belki hani 8. yatay hala sağlam. B7 piyonu da savunulmuş oldu ama bir diğer taraftan diğer fil de başka bir çaprazdan değerleniyor. Fil B4. Fil B4 ile birlikte şimdi F8'deki kale isteniyor. F8'deki kaleyi nereye oynayacaksınız? F8'deki kaleyi oynayabileceğiniz fazla da bir yer yok. Özellikle yani kale F6 gibi şeyler zaten oynayamıyoruz. Çünkü 8. yataydan herhangi bir şey deneyemeyiz. Kale C8'de olaylar var. Artık D8'i ben garantilemiş olacağım. Diğer taraftan kale F D8 oynayabilirim belki. Kale F D8'e de bu filin E7'ye gittiğini ve buraya baskı yaptığını göreceğiz. Şimdi hem kaliteyi alacak, yine aynı kale C8 fikirleri geçerli olacak ve D7'deki piyonun artık bir piyondan fazlası olduğunu söyleyebiliriz. Belki burada aklımıza gelen, oyunun devamını da görünce aklıma gelen fikir şu oldu. Ya adam D8'i alsın, biz de buradan dönelim C7'yi alalım. Fakat sıkıntı şu. Beyaz basitçe F4 oynayabiliyor burada ve sana diyor ki ne yaparsın? Fil çarpı C7 alamıyorsun. Çünkü fil F6 ile birlikte çift filin gazabına uğrayıp mat olmuş oluyorsun. Böyle durumlar var tahtada. Bu yüzden birçok kayıp fikri, birçok hesaplanması gereken siyahın varyantı var ve bu varyantlara fil E5'te belki de bir çözüm bulmak istiyor Lagrave. Diyor ki sen F8'deki kaleyi al, ben de C7'deki kaleyi alayım. Senin kuvvetli bir kaleni almış olacağım ve tahtadaki oynanabilir taşların azalacak. Şunu hala kaçırmayalım. Beyazların H1'de bir kalesi var. Yani normal şartlarda bir kale eksik oynuyor adam ama bu piyon bir kale ediyor mu, bir kaleden fazlası ediyor mu? Tartışma noktası tamamen bu. Burada Rapport fil çarpı F8 de yoluna devam etmiş ve fil çarpı C7 ile beraber kaleler değişilmiş. Fil E7 biraz önceye benziyor bu konum. Nereden benziyor? Fil F6'dan mat istiyor burada Rapport ve fil F6 gelinmesin diye şah G7 oynamış şimdi Lagrave ve E5. E5'in ardından da tabii ki sen fil çarpı E5 alamıyorsun. Bu arada fil F6'ları da garantiliyorum. Ve fil çarpı E5'e tabii vezir çıkmalar var. Bu yüzden bir şey yapması lazım Lagrav'ın. Eli kolu bağlı kaldı ve artık beyazlar hani basit bir şekilde şahı buradan oynayıp diğer kaleyi oyuna katabilir. Bu piyonunu istediği zaman E6 ile beraber D7'deki piyonuna yapıştırabiliyor, bağlayabiliyor. Şansa bakın, B3'teki fil de oraya bakabiliyor. Yani müthiş işleri var, müthiş bir konumu var, müthiş iki piyonu var beyazların. Buna karşılık Lagrave diyor ki ben B5 oynuyorum. Benim B8'de bir kalem var. Onu ben buradan aktif etmeye çalışacağım. B hattından bazı fikirleri uygulamaya koymaya çalışacağım. Anlayabilir miyiz? Anlayabiliriz ama beyazların taşları şu anda piyonlarla beraber çok kuvvetli. Fil F6 oynanıyor. Şah çekildikten sonra şah F8'e kaçılmış ve şimdi E6.
Mat var. E7 sürüldüğü anda mat oluyor konum. Engel olmak lazım. Fil D8 de Lagrave buna engel oluyor ve ver filini diyor. Fil E5'e kaçıyor. Rapport bu çift fili vermeye niyetli değil. Henüz H1 kalesi oyunda değil çünkü. Ve B8'deki kale istendi. Kale B6 kaçılınca fil çarpı D4. Bedava piyonları toplayalım. Bizim B3'teki filimiz de şans odur ki tabii ki şans falan yok. E6'daki piyonu destekliyor. Kale C6'ya kaçıldıktan sonra enteresan işler var tahtada değil mi? Şimdi kale C6'ya gelince düşüncem şu oluyor. Yani bir taraftan tabii fil C5'leri engellemek lazımdı. Fil C5'ten sonra hani şah çekilecek, şah kaçacak, E7 sürüşleri falan beyazlar kazanacaktı. Kale C6 önemli ama atak fikri de var. Nedir? Kale C1'den sonra şimdi yani fil D1 kapatırsan fili düşürme tehditlerim var. Fil C2 gibi. Diğer taraftan da şahı kaçarsan H1'deki kaleyi alabilirim ama beyazlar çok sakin. Beyazlar A çarpı B5 ile piyonun keyfine bakıyor. Peki kale C1 oynanamıyor mu? Kale C1'in ardından beyazların hamlesi şah D2 olabiliyor. Beyazlar zaten diyor ki ben H1 kalesini kullanmıyorum. Sen onu alabilirsin. Ama o kale alındıktan sonra fil C5 şah çekiliyor. Şah G7'ye gidiyor. Gidebileceği fazla bir kare yok zaten. Ve E7'nin ardından fil çarpı E7 dahi alsanız fil çarpı E7 alıyorum. Ve yani şu zaten yani burada bıraksam bile herhalde anlaşılıyor. Bu iki piyondan bir tanesi vezir olacağı artık belli ve siyahların burada oyunu kaybettiği belli olurdu. Bu yüzden A çarpı B5'in ardından fil çarpı B5'e yoluna devam etmiş Lagrave ve fil çarpı B5'e de artık oyunun 33. hamlesinde Richard Rapport diyor ki benim piyonlarım görevlerini yaptı. Fillerim görevlerini yaptı. Artık şu tahtanın köşesinde duran kaleyi oyuna gelmenin vakti geldi. Şah F2. Şah F2'nin ardından bu kale oyuna girdiği anda bu piyonların vezir olacağı artık gözüküyor herhalde. Siyahlarsa şah E7 ile beraber o piyonları kontrol altına almaya çalıştı. Yani şah ve fil o piyonları karşıladı adeta ve burada beyazların hamlesi fil E3. Fil E3'ün ardından tabii ki olay fili G5'e gelebilmek. Burada denediğim şeylerden bir tanesi şu oldu. Kale çarpı E6 alabiliyor muyum? Yani o piyonlardan kurtulmaya çalışayım ama kale çarpı E6'ya fil G5. Yani ne olursa olsun siz kale F6'da oynayabilirsiniz. Şah D7'de oynayabilirsiniz. Benzer varyantlara çıkıyor. Şah D7 almışım burada. Fil çarpı E6 ve şah çarpı E6'dan sonra da fil çarpı D8 ile beraber materyal önde kalıyor. Kale önde kaldığı varyant var. Fil önde kaldığı varyant var. Birçok varyant var. Ne olursa olsun beyazların burada materyal önde kaldığını görebilirsiniz. Fil E3'ün ardından fil B6 ile beraber siyahlar da diyor ki sen fil G5 gelemezsin. Çünkü artık açmazdasın diyor rakibine ve bu açmaza dokunmuyor Rapport. Kale D1 oynuyor. Diyor ki Sen bu fili verebilecek misin? Çünkü ben D8'den vezire çıkmak isteyeceğim eğer o fil ortadan kalkarsa diyor. Ve Rapport'un bu hamlesine karşılık Lagrave fil çarpı E3'ü alıyor. Fil çarpı E3'ün ardından şah çarpı E3 ve şah çarpı E3'ün devamındaysa kale C3'ünü oynuyor Lagrave. Şah fil çatalı, kale D3 oynanmıyor. Çok önemli. Taş mı öne geçti siyahlar? Hayır. Taş öne geçmiş olmuyor çünkü beyazlar şah F4 oynuyor burada ve siyahlar oyunun 37. hamlesinde buradaki şah F4'ten sonra oyunu terk ediyor. Yarı finalin ilk mücadelesini Rapport Lagrav'a karşı bu şah hamlesiyle terk etmesiyle beraber kazanıyor ama olay sadece şah hamlesi değildi herhalde. Lagrav'ın kendi planını biraz daha öne sürmesiydi. E4'ü bir anda kendi zayıflıklarına bakmadan basmasıydı ve Rapport bu zayıflıkları müthiş piyonlarla ve yani müthiş çift filiyle beraber kale sonradan oyuna girdi. Yani kale Asyolis gibiydi ama diğer taşlarının koordinasyonuyla beraber müthiş bir oyun kazanmış oluyor. Neden terk ediliyor burada? Zaten kale çarpı B3 alınamadığı belli çünkü D8'den vezire çıkılıyor ama oradan sonra şuna bakalım. Belki kale D3 oynanabilir. Yani ben D8'den vezire çıkmasını engelleyemiyor muyum? Engelliyorum aslında. Kale çarpı D3, fil çarpı D3 ama buradan itibaren de şöyle bir sıkıntı var. Bu yapı tahtada sabit ve şah bunları savunmak zorunda. Beyaz şahsa yalnız. Gideceğim bunları almaya çalışacağım. Bir de buradan piyon sürmeye çalışacağım ve basit bir şekilde oyunu kazanmış olacağım. Diğer taraftan ne yapabilirim? Fil çarpı D7 vurabilirim belki. Ya olur ya hani kazanalım. Sonuçta fil çarpı D7 işte E çarpı D7 oynansa ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağım. E çarpı D7 de belki kazançtır ama ben kale çarpı D7 alabiliyorum. Materyal önde kalıyorum ve şah E8'in ardından da kale B7 ile beraber hem fil üstünüm hem E6 piyonum tahtada kalmış oluyor. Böyle kazanç fikirleri var ve bugünkü oyun devam ediyor. Bugün Lagrave öndeydi ben en son baktığımda oyuna. Belki de siz bu karşılaşmayı izlerken karşılaşma bitmiş olacak ve Lagrave kazanırsa eğer yarın uzatma oyunları var. Rapid tempoda oynanıyor uzatma oyunları. Bu oyunlar klasik tempo. Orada neler olacağını, finale kimlerin çıkacağını belirtmiş olurum yarınki videoda veya diğer günkü videoda diyelim. Diğer yarı final eşleşmesi Andreikin Anish Giri, 2 gün 2 beraberlik. Yarın rapid tempoda birbirlerini yenmeye çalışacaklar. Bakalım finalistler kim olacak? Adaylar turnuvasına kimler katılacak? Rapport biletin bir ucundan tutmuş gibi gözüküyor şu anda. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere.